Merhaba arkadaşlar. OBS Studio'da siyah ekran hatası alan arkadaşlar için çok ufak bir tane basit yöntemimiz var. Çok basit. Siyah ekran hatası alan arkadaşlar da burası siyah gözüküyor büyük ihtimalle. Siyah gözükmesinin sebeplerinden bir tanesi burada sahne olmaması ve buradan ekran kaydının olmaması da olabilir. Eğer bunlar sizde varsa problem vardır. İşte bu problemin çözümünü size göstereyim hemen. Buradan dosyaya geliyoruz. Ayarlara. Gelişmiş ayarlar. Buradaki ekrana baktığınız zaman size farklı olan şey işleyici. İşleyici bende OpenGL, sizde DirectX 11 olması lazım. OpenGL'i seçmeniz gerekiyor. OpenGL sizde gözükmüyor olabilir. Büyük ihtimalle gözükmüyordur. Bunun çözümünü hemen gösteriyorum. Burada programımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattıktan sonra masa üstünde OBS Studio'nun simgesi var. Ona sağ tıklıyoruz. Özellikler, hedef bölümü var. Hedef bölümünde buradaki kod haricini sizde sol taraftaki yer yazıyor. Bu kod sizde yazmıyor. Bu kodu ben videonun açıklama bölümünde bırakacağım. Bu kodu yapıştırmadan önce buraya buradaki tırnak işaretinden sonra bir tane boşluk bırakmamız gerekiyor. Neden bir tane boşluk? Bilmiyorum, program hata veriyor. Yani boşluk bırakmadan yapıştırırsak hata veriyor. Bir tane boşluk bırakıyoruz. Uygula ve tamam diyoruz. Burada uygulamamızı tekrardan açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra dosya. Ayarlara tekrardan geliyoruz. Gelişmiş ayarlar. Burada OpenGL artık gelmiş oluyor. OpenGL'i seçiyoruz. Uygula ve tamam diyoruz. Ekran kaydı yine gelmiyor. Bu sefer de uygulamayı tekrardan kapatıyoruz. Ve yeniden açıyoruz. Ekran kaydı sorunumuz artık çözeldi. Bunun çözümü bu şekilde arkadaşlar. Yani bir sorun yaşıyorsanız bana yazabilirsiniz. Videonun altına da yorum atabilirsiniz. Bu şekilde videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Görüşürüz dostlar.